Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Bu videomuz yine kusturma videolarından biri olacak. Yine Sarı Prenses kusturma. Bu sefer şuradaki balığımız. Bugün kuluçkasının on beşinci günü. Yani on beş gündür aç. Kusturma işlemine geçmeden önce akvaryumda bazı değişiklikler yaptım. Onları size göstereyim. Küçük akvaryumda bulunan en büyük beyaz prenses yavrularını büyük akvaryumun bölmesiyle ayırarak buraya dahil ettim. Burayı bilerek küçük kapattım, büyük akvaryumda daha fazla yer kaplamaması için. Küçük olan beyaz yavrularımı ise buraya saldım. Ayrıca daha rahat büyümeleri için çoğu taşı da kaldırdım. Ge- daha geniş alan oldu. Buradaki bölmeyi de kaldırınca geçenki kusturduğum yavruları buraya koydum. Bu yavruluğu da kendim yaptım. beş litrelik plastik şişeden. Bugünkü sarı prenses yavrularımı ise buraya koyacağım. Şimdi hemen kusturma ile ilgili malzemelerimize geçelim. Benim kullandığım malzemelerim iki adet plastik kap ve bir adet kürdan. Buradaki plastik kapla balığı yakalayacağım. Buradakiyle kusturma işlemini gerçekleştireceğiz. Kürdanla ise balığımızın ağzını açacağız. Tabi dikkatli olmak lazım. Balığımızı yaralamayalım. Balığımızı yakaladık, hemen kusturma işlemine başlıyoruz. Şimdiden bir sürü yavrumuz çıkmaya başladı.
Balığımızı biraz dinlendiriyoruz. Kusturma işlemimizi tamamladık. yirmi beş adet sarı prenses yavrumuz daha oldu. Onları şimdi hemen küçük akvaryumumuza ekleyelim. Yavrularımızı yavruluğa yerleştirdik küçük akvaryuma. Az önce bir tane daha yavrumuz çıktı. Şu an yirmi altı tane sarı prenses yavrumuz var. Hafif keseli gibiler on beşinci gün olduğu için. Akvaryumlarla ilgili yayınladığım videolara ulaşmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Videolarımı izlerken kolay bir şekilde abone olup beğenebilirsiniz. Öncelikle ekranı yukarı doğru kaydırın. Sağ üst taraftaki abone ol yazısına basın. Abone olundu yazısının sağ tarafındaki zil işaretine tıklayarak tümünü seçin. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabileceksiniz. Şimdi ise sol alt taraftaki beğeni işaretine tıklayın.